Her zaman tekneyle kaptan ve hayat arasında bir bağlantı olduğunu söylerim ve bu bağlantı gerçekten normal günlük hayatımızda yaşadığımız bazı sorunları çözmemizde hep bize faydalı olur. Şimdi ünlü bir kaptanla beraberim. Hayatta çözemediğimiz bazı şeyleri çözmek için nasıl bir bağlantı var denizde tekneyle kaptan arasında bakalım diyecek.
Tekneyi kaptan en son terk eder. Hayatta da bir aile kavramında da baba nasılsa hep ayaktaysa kaptan da hep ayakta kalmak zorunda. Hata hiç kabul etmiyor. En iyi kaptanın en iyi özelliği acaba dememesi. Özgüvenli olması, evet ben bu geminin önünden geçerim diyebilmesi, acaba geçebilir miyim dediğinde tamamen kendini geriye çekip onu yapmaması gerekir. Eğer acaba der ise o zaman kaybeder. Sabırlı olmayı, denizin hata kabul etmediğini, çok dikkatli olmamı, şakaya hiçbir şekilde gelmeyeceğini, denizin şakası olmaz oğlum derdi. Ben de hep onu bir kulağımda küpe yapmışımdır. Evde acaba dediğimde dememeye çalışıyorum. Çünkü denizde böyle alıştığım için hayatımda ailemle de acabalara bırakmıyorum yer. Çünkü denizde başarıyı yakaladığım zaman ailemde de bu başarıyı yakaladığıma inanıyorum.